Mezarımdaki çiçeğim. Şiir CanBesteKaR. Bir şiir gibi sakladım seni. Bir şiir gibi sevdim. Bazen dilimde bir türkü gibi. Bazen de uzağa dalan gözlerimde. Sevdim seni. Seni asla bırakmayacağım diyordu. Giderken bir veda bile etmeyen birisi. Bana yerimi söylesene sevgilim. Neresi benim yerim? Neresi bilmiyorum. Nereye gitmeliyim? Nerede durmalıyım? Herkesin bir dünyası var da ben ait olduğum yeri bulamamışım. Ne güzel çiçek açardım sen bana gülünce. Ama yanlış yere gömdün beni. Neden mi? Çünkü yanımdaki hiç kimse silemedi aklımdan seni. Kurutma. Kurutma toprağıma ektiğin çiçeğimi. Çıkartma benden aklımdaki seni. Atma beni yüreğinin mahzenine. Keşke bir gece vakti çıkıp gelsen. Öpsen gözlerimden, öpsen şiir kokan ruhumdan. Bu sözler, şiir kokan ruhum nasıl özledi seni bir bilsen. Bir bilsen nasıl hasret kaldı o sıcacık gülüşünü. Bir bilsen nasıl hasret kaldı sımsıkı sarılışına. Öyle bir bıraktın ki beni, öyle bir savurdun ki. Gecenin ay ışığında, gecenin sessizliğinde ben sana güvenmiştim.
Bir daha gel, yağmurları da getir, uyandır ölüleri sevişen sözleriyle. Bu kente bir daha gel, yağmurları da getir, uyandır umudumu.
Sevişen sözleriyle.
Kimseye bakmadım sana baktığım gibi. Kimseyi sevmedim seni sevdiğim gibi. Kimseyi bu kadar özlemedim. Niye kırıldı bu kadar kalbim? Seviyor diye kendimi kırdığım için mi? Öylesine yaktın ki bütün inançlarımı. Beni bensiz, beni sensiz bıraktın. Nasıl bir his biliyor musun? Geçti sanıyorsun, geçmiyor. Bitti sanıyorsun, bitmiyor. Ben bunu hak etmedim sevdiğim. Karşılık görmeden herkes sever. Ama ben seni tek sevdim. Gizli gizli sevdim seni. Sen bile bilmeden, sen bile görmeden bendeki seni. Şimdi ne olur görme ama anla beni. İlkbahar geliyor yeniden, ağaçlar tekrar çiçek açacak. Ama benim tekrarım yok, olmayacak. Mezarıma ektiğin çiçeğimi sula ki orada kurutma beni. Burada kuruttuğun gibi. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Kimin? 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 Kimin sesini? Aziz Can, şiirler mavili gökyüzünde.